L S O T V'den hepinize merhabalar. Bugün karşımda klinik psikolog Süreyya Kitapçıoğlu hocam var. Dijitalleşme üzerine konuşacağız. Ama konumuza geçmeden önce bizim her zamanki bir hatırlatmamız var biliyorsunuz ki. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim çok şükür. Sizleri burada görmek bizi çok mutlu etti açıkçası.
Aynı şekilde.
Hocam ilk sorum şu şekilde. Şimdi biliyorsunuz ki çocukların elinden tabletleri alamıyoruz artık ve aileler bu konuda çok tedirgin, hatta ne yapacaklarını bilemiyorlar.
Hı hı. Tabii.
Bir ağlama krizleri yaşanıyor biliyorsunuz ki.
Hı hı.
Bu noktada aileler ne yapabilir ve bunların çocuklar üzerine etkisi neler olabilir? Bir açıkçası bir sormak istedim.
Tabii, aslında burada bu konuya girerken öncelikle ebeveynlerin kendi ekran maruziyeti ne kadar ve nasıl buna da bakmak gerekiyor. Çünkü sıklıkla deneyimlediğimiz bir şey oluyor. Çocukları ekrandan uzaklaştırmaya çalışırken aileler zorlanıyorlar çünkü kendilerinin de bir ekran maruziyeti olduğu için burada ya alınca ne olacak, telefonu da mı kaldıracağız, tableti de mi kaldıracağız falan gibi bir sürecin içerisine giriyorlar. Hatta ve hatta ben şey diyorum, ya tamam çocuk uyuduktan sonra kendinize ayrı bir alan açarsınız ama en azından bir süre bununla, bundan uzak kalmamız gerekiyor diye. Yoğun ekran maruziyeti özellikle belki pandemi dönemi ve sonrasında bizim çok sık karşılaştığımız bir tablo haline gelmeye başladı ve hatta hani sıklıkla ekran otizmi dedikleri bir meseleye de gündeme getirdi. Ekran otizmi ne demek? Aslında sosyal ve duygusal anlamda çocukların gelişimini aslında çok küçük yaştan itibaren etkilediği anlamına geliyor. Sosyal ve duygusal etki bu sefer insanlar arası iletişim, etkileşim, kelime dağarcığı, konuşma ve aslında çocuğun o sıfır altı yaş dönemindeki gelişimsel sürecini baskılayan bir duruma getiriyor. Ebeveynler sıklıkla aslında teknoloji kullanımında şu noktada varıyorlar. Ya evet bir şeyler öğreniyor ya da işte orada kelimeler var, İngilizce bir şeyler öğreniyor ya da farklı etkileşimler var. Aksine aslında ekran dediğimiz şey tek taraflı bir etkileşim ve biz eğer onunla üçlü bir etkileşim kurarsak ancak daha nispeten zarar azaltma yoluna gidebiliriz.
Üçlü bir etkileşim nasıl olur hocam mesela?
Mesela bilgisayar var, ben varım, çocuğum var. Üçümüz beraber oradaki veriyi aslında beraber işlemek.
Oyun oynayacağız.
Aynen öyle. Yani ama eğer ben sadece ekranı verip siz ikiniz kalın dediğimde tek taraflı makine insan etkileşimi oluyor ve aslında o spontan sosyal duygusal gelişim açısından, özellikle dil gelişimi açısından elde etmek istediğimiz o çocuğun gelişim, normal gelişim standardını kaçırıyoruz bir yönüyle.
Aslında sanki bu biraz anne ve babanın sanki kurtuluşu gibi hocam.
Tabii.
Sanki çocukları zapt edemiyoruz da bir kenara bırakıyoruz onları, sessiz bir şekilde baş başa bırakıyoruz teknolojiyle, değil mi?
Evet.
Mesela yemek yemiyor çocuk. Ne yapıyor?
Hı hı.
Açıyor çizgi filmin önüne.
Hı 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 hı.
Diyor ki ya böyle yemek yiyor, ne yapabilirim? Biraz hani ona oyun oynamakta, biraz böyle uğraşmakta çekingen kalıyorlar açıkçası.
Hı hı.
Öyle düşünüyorum yani.
Kesinlikle ve emin olun geçen hafta bir danışanım vardı, gördüm. Bir hafta boyunca ekransız bir süreç geçirdiler. Dün gördüm, anne şunu söyledi, hocam dedi bir hafta dahi bu kadar mı olur diye. Dün bizimle bazı kelimeler söylemeye başladı falan gibi ifadeler kullandı.
Ya ne kadar güzel.
Bu çok önemli bence ve ilk başta demin bahsettiğim gibi ailelerin çekinceleri oluyor. Nasıl yapacağız ekransız falan gibi ama bir süre sonra bu çok daha iyi bir şekilde deneyimlettirilebiliyor ve özellikle hani burada aldığımız faydayı Çok sıklıkla hatırlatmak isterim ailelere. Evet, zor, kolay değil. Hepimizin bir parçası. Ben hatta hızlıca onu da söylemiş olayım. E, bu tarz konuları anlatırken kendimi diyetisyene benzetirim derim. Diyetisyenden de kastım şu, beslenme bu ve hani beslenmede de neyi ne kadar nasıl tüketeceğim önemli. Evet, sürekli önümde ama ne kadar nasıl tüketeceğim? Burada da aslında teknoloji, ekran, ekranla ilişkili konularda da neyi ne kadar nasıl tüketeceğimiz önemli. O yüzden kendi kullanım alışkanlıklarımızı da gözden geçirmemiz gerekiyor.
Evet. Hocam son zamanlarda bir depresyon artışı da görüyoruz aslında.
Hı hı.
Özellikle gençlerin, ergenlerin bir odalarına kapanması.
Hı hı.
Aslında bu dönem dönem herkesin başına gelebilecek bir depresyon ama bu sanki sosyal medyada bunu tetikliyor mu?
Hı hı. Hı hı. Tabii. Kesinlikle. Aslında sosyal medya ile iletişim sağlamak bir yanıyla da konforlu bir etkileşim, rahat bir iletişim sağlıyor ve haliyle insanlar yüz yüze etkileşimden uzaklaştıkça o tek taraflı aslında telefon üzerinden etkileşim daha konforlu ve kolay hale geliyor. İşin bir bu noktası var. Çünkü sosyal etkileşim dediğimiz şey aslında bunu pandemi döneminde çok net anladık. Hani okul ortamlarının sadece eğitim öğretim amacıyla olmadığını, sosyal etkileşim alanı da sunduğunu ve çocukların ve gençlerin bu noktada aslında ne kadar da zorlandığını deneyimledik hep beraber. Burada yapacağımız iş şu, evet hepimiz bir noktada uzaklaşıyoruz, sosyal alandan uzaklaşıyoruz ama depresyona sebebiyet verebilecek alanlardan biri o sosyal etkileşimin azalıyor olması. Aslında evet karşı tarafta bir insan var ama mesaj yoluyla etkileşim var. Beraberinde bir noktada da özellikle gençler için riskli olabilecek şeyi bahsedecek olursam eğer, sosyal karşılaştırmanın çok fazla oluyor olması. Yani sosyal medya araçlarında, çeşitli sosyal medya platformlarında fotoğraf, video, görüntü içeriklerin paylaşılıyor olması, özellikle daha hassas gruplarda karşılaştırmaların çok daha belirgin bir şekilde karşımıza çıkmasına, hatta ve hatta bu kendi özgüvenini, bedenini görüşünü, hani beden dismorfik dediğimiz aslında bedenin algısı bozukluğunu, yeme bozukluğunu, aslında birçok bozukluğu da tetikliyor ve bunların işin çıktısı olarak da depresyonla karşı karşıya kalabiliyoruz. Ya da karşımıza aslında milyonlarca burunla alakalı burun estetik ameliyatları reklamı çıkabiliyor.
Evet.
E, ve bu hassas gruplar özellikle ergenlik dönemindeki gruplar için çok daha ciddi riskler barındırıyor tetikleyici olarak. O yüzden de bunun çıktısı sonucu bir içe kapanma, içe dönme ve depresif ruh hali olabiliyor. E, akranlar birbirini bu anlamda zorbalayabiliyor ve hepsi iç içe geçince aslında depresyon artışıyla karşı karşıya kalıyoruz aslında.
Hocam aslında siz ne kadar güzel bir yere değindiniz. Bu özellikle bir platformda sürekli fotoğraf paylaştığımız için şimdi kimisi çok zayıf.
Hı hı.
E ben, kimse her yere gidiyor. E ben?
Evet. <chuckles>
Gençlerde biraz daha belki onda var bende niye yok? Gençlere de gerek yok hocam aslında.
Evet. Hepimiz.
Herkes de bence bu böyle. Onda var bende neden yok? Yani bu sefer de bir mutsuzluk hali belirebiliyor, öyle değil mi?
Tabii. Kesinlikle. Yani eskiden belki çok daha hani yıllar evvelinden bahsedecek olursak kişi kendi mahallesinde, kendi okulunda gördüklerinden ibaretti. O kadar uyarana sahipti ve o kadar bir karşılaştırma noktasına geçiyordu. Ama şimdi kendisini aslında dünyanın öte ucundaki herhangi biriyle de karşılaştırabiliyor. Ha, faydaları var mı? Var. Ama bir noktada da teraziye koyduğumuzda o artı eksi dengesini yapabilmemiz gerekiyor. O yüzden diyetisyenliğe de benzettim. Çikolata yiyebilirim ama ne kadar? Yani, e, ya da bir besini tüketebilirim ama ne kadar?
Hı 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 hı. Hmm.
Önemli olan bu kısım.
Yani hiç kullanmayacağım da değil ama ne kadar ve nasıl?
Hı. Evet. Bir psikolog şey dedi. Yani ben bu sosyal medyaya artık tahammül edemiyorum çünkü herkes çok mutluymuş gibi.
Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden ben buradan birazcık uzak duracağım ki. Çünkü ben bu sefer kendime ben mi acaba mutsuzum hissine kapılıyorumu söylemişti ve o platformu kapattı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hakikaten tam konuştuğumuz konuya özel bir konu oldu. Şimdi bir de bir soru daha getiriyor bu konuşmalarımız. Şimdi biz çok fazla mesajlaşıyoruz hocam.
Hı hı.
Çok fazla yazışıyoruz.
Tabii.
Aslında karşımızdakiyle mesajlaşırken çok iyiyiz yani. Dijitalde aslanız, kaplanız.
Evet.
Ama yüz yüze etkileşimler çok zayıfladı. Gördüğümüzde böyle biraz soğuk mu, iyi mi ama mesajda iyiydi bu neden şimdi yüz yüzeyken bana sarılmıyor gibi hisler oldu.
Evet.
Özellikle pandemiden sonra da hem beden olarak da insanlar birbirlerinden ayrıldı.
Hı. Hı hı.
Hem de sosyal medyanın da bunun üzerine bir etkisi var diye düşünüyorum. Yani bu konuda ne diyorsunuz?
Kesinlikle hemfikirim. Bunu birkaç yerden açıklayabiliriz bu noktada. Ben spesifik olarak böyle oyun bağımlılığı, oyununu oynayan çocuklarla, dijital oyunlarla çalışıyorum. Ve sıklıkla bana söyledikleri şey, e, beni oyundaki arkadaşlarım çok iyi anlıyor. Ben geldiğimde o hoş geldin vesaire falan diye karşılıyorlar. Ben onlarla her şeyimi paylaşıyorum gibi ifadeler oluyor. Bu çocuklarımdan bir tanesine şunu sordum. Dedim ki ya evet dedim, bu konuştuğun kişileri dedim, e, davet etsek, e, size gelsinler, hatta misafirliğe. Gerekirse hatta internet kafeye gidin. O da çok önemli değil. Beraber oturun, yüz yüze oyun oynayın. Oyun oynayın. Evet tamam. Ama hani yan yana belki farklı oyun platformlarında yan yana yüz yüze tanışın ve bu şekilde oyun oynayın. Bana şunu söyledi. Biz asla yüz yüze gelmemeliyiz.
Aa, ne dedi?
<laughs> Yani, e, yani ben böyle bir şey istemiyorum dedi. Neden diye sorguladığımda tabii ki kapattığı noktalar oldu ama aslında orada çok belirgin bir şekilde karşılıklı sosyal iletişimden bir kaçınma hali var. Çünkü neden? O ekranın ardında kendini daha rahat ifade ediyor bir yanıyla.
Hmm.
Ve bu şöyle çalışmalarla karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi bizim aslında Theory of Mind, zihin kuramı becerileri dediğimiz becerilerimiz var. Bu nedir? Karşı tarafın kaş, göz, mimik bunları okuma, anlama, ima, gaf, şaka bunları yorumlama, belki hem atasözü, deyim gibi farklı anlamlara gelebilecek şeyleri değerlendirme ile alakalı becerilerimiz var. Yoğun ekran maruziyetiyle beraber özellikle çok küçük yaştan itibaren özellikle de mesajlaşmayı bu şekilde kullandığımızda şunlarla karşılaşıyoruz. Kişiler, çocuklar karşı tarafın kaş, göz, mimik hareketlerini okuyamaz hale geldi. Ve bu da aslında bir yanıyla zorbalığı da tetikleyen bir şey. Yani karşı taraf ne düşünür, ne hisseder, ne yapar, benim bu davranışım hangi sonuçlara yol açabilir gibi mantık yürütme becerileri zayıfladı. Ve insanlar bu noktada da aslında çocuklar olduğu kadar biz yetişkinler de çok daha yoğun mesajlaşma ya da ekran üzerinden bir etkileşim sürdürdüğümüzde karşılıklı o yüz yüze etkileşimde zorluk yaşamaya başlıyoruz. Çünkü o becerilerimiz zayıflıyor. Hatta ve hatta hani mesajlaşmayla evet yanlış anlaşılmalar mesela daha fazla oluyor. Çünkü kaş, göz, mimik yok, ses tonu yok vesaire ama yüz yüze de ses tonu var, kaş, göz, mimik var ve aslında algılama, yorumlama o anlamda çok daha farklı oluyor.
Evet.
Bunu o yüzden hatta hani son belki bir beş yıldır ben çocuklarla çalışan biri olarak şunu net olarak söyleyebilirim. Sosyal beceri grupları Yani çocuğun sosyal becerisi gelişsin, sosyal etkileşimi artsın. Ailelere en sık söylediğim şey, belki çok basit bir şey söylediğim şey ama diyorum ki beraber otobüse binin, minibüse binin, akbil bassın, kafeye oturun, garson çağırsın, beraber markete gidin, kasiyere kolay gelsin, güle güle desin, yüzüne baksın. Hani çok aslında temel meseleleri konuşur hale geldik. Ben bunu konuşurken de şunu söylüyorum ailelere de. Aslında şu an bu söylediğim şey bilinmeyen bir şey değil. Yani çok basit şeyler. Sadece uygulamaya geçiyor olmamız lazım. Bunlardan kaçınmıyor olmamız gerekiyor.
Biraz çocuklarımıza da yönelmemiz gerekiyor değil mi?
Evet.
Çünkü anne çalışıyor, baba çalışıyor hocam.
Evet.
Yani çok fazla vakit ayıramıyorlar çocuklara da.
Tabii.
Biraz vakit ayrılması gerekiyor.
Tabii.
Onlarla ilgilenilmesi gerekiyor.
Tabii.
Bir yerden sonra özellikle bu nerede patlak veriyor biliyor musunuz? Ergenlik döneminde.
Evet.
Ergenlik döneminde ay bu çocuk neden böyle ya odalara kapanıyor.
Evet.
Ay bu çocuk niye bizimle hiç iletişim kurmuyor? Ay bunu da mı beceremiyorsun?
Evet.
Buna dair şikayetler oluyor. O yüzden bizim çok temelde çocukluk dönemlerinde bizim çocuklarımızla ilgilenmemiz gerekiyor.
Evet. Aynen. Kesinlikle.
Bir de aslında oyunlardan bahsettik ya hocam.
Hı hı.
Dijitalleşmenin hani handikaplarından bahsederken bir de bu tehlikeli oyunlar da var aslında.
Hı hı. Evet.
Biz çocuklarımızın hangi mecralarda olduğunu bilmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Özellikle son zamanlarda, aslında bu son zamanlarda değil, hep yaygındı.
Hı hı.
Bir oyun var, işte çocukları intihara teşvik eden, özellikle fotoğraflarını yayınlamayla tehdit eden değil mi?
Hı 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 hı. Hı hı. Hı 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 hı.
E, o yüzden ailelerin kesinlikle çocuklar hangi platformda, ne yapıyor, kiminle beraber bunu bilmesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Bu konuda ne, ne söylemek istersiniz?
Ben aslında şu an söylediğim şey insanlara kimi zaman garip geliyor. Birçok ebeveyn seminerinde ya da insanlarla konuşurken de ya da aslında çocuklarla, gençlerle bunu konuşurken de farklı hissedebiliyorlar ya da farklı görebiliyorlar bu noktada ama biz şu oyunları çok iyi bilmemiz lazım. Çok, yani ben her gittiğim eğitimde ısrarla şunu söylüyorum. Eskiden okuma yazma seferberliği vardı. Şimdi dijital okuryazarlık seferberliği olmalı.
<laughs> Evet.
Çünkü buna çok hakim olmamız gerekiyor. Hangi platformda ne var, ne yapılıyor oyunlar noktasında da. E, hatta bana geldiğinde herhangi bir oyunla ilgili zorluğu olan çocuk ya da genç, ben bilgisayarı karşıma koyup beraber oyunu inceliyoruz. Nasıl yapıyorsun, nereden indiriyorsun, neyle, hani hangi... Çünkü emin olun çocuk sizden çok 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 daha iyi biliyor. Yapım şirketini, hangi oyunlara sahip olduğunu, karakterleri, içerisinde neler yapıldığını oturup kitap gibi anlatır size. Yani sadece onun duyulmaya ihtiyacı var, orada görülmeye ihtiyacı var ve şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Burada halihazırda en azından herkese de ulaşması adına. Çocuk ve gençler oyun platformlarını, sosyal medya platformlarını üç temel ihtiyaç için kullanıyorlar. Bunlar nedir? Özerk olma, kendine ait orada bir alan açma ihtiyacı. İkincisi başarı, yani başarılı olma, başarılı e, görülme noktasında ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Bir diğeri ise ilişkililik, ilişki kurma ihtiyaçlarını oradan karşılıyorlar. Biz eğer gerçek hayatta bu ihtiyaçlarını tam ve yerinde karşılamadığımızda orada sosyal medya platformlarında ya da oyun platformlarında bunu karşılamaya başlayıp bir süre sonra aslında bağımlılık noktasında risk teşkil eden süreçlere giriyor muyuz? Evet, giriyoruz.
Aslında bu üç meseleyi çocuklarımızı onlar kendilerini gerçekleştirebileceği bir platforma yönelttiğimizde, yani bu ne olabilir?
Evet.
Halk dansları.
Evet.
Özellikle kültürel e, bizi de yansıtıyor.
Evet. Kesinlikle.
E, ya da işte bir bağlama çalmak, bir ne bileyim çok ufak yaşlardan piyano eğitimi aldırmak gibi Hani orada hem kendini gerçekleştirmiş olacak, hem iletişim kurmuş olacak, hem de başardım.
Kesinlikle. Evet. Kesinlikle.
Ben başardım.
Kesinlikle.
O oyunu geçtim değil de benim bir yeteneğim var mı? Ben başardım. Bu hissi aslında onlara vermemiz gerekiyor ebeveynler olarak, değil mi hocam?
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle ve ha bunlardan kaçınmıyor olmamız lazım. Bunun için emek ve çaba sarf ediyor olmamız lazım. O yüzden ebeveyn kısmını sıklıkla altını çizdim. Ben ebeveynlere ısrarla söylüyorum. Evet, hani belki yoruluyorsunuz, zorlanıyorsunuz, şartlar, koşullar, git gel, koşturmaca. Bunları anlıyorum ama bir şekilde sonraki yıllarda daha büyük zorluklar deneyimlememek adına çocuklara ve gençlere böyle alanlar oluşturmamız gerekiyor.
Evet, evet hocam, kesinlikle katılıyorum. Bir diğer sorum da şu.
<chuckles>
Şimdi biz buna çok alıştık. Ee, yani o kadar alıştık ki normalde ben hep şu şu hareketle yapıyorum ya.
Hı hı.
Kızım, biliyorsunuz bir yaşında bir kızım var.
Hı.
Anneannesinden şunu öğrenmiş. Şimdi ben böyle yapıyorum. Bunu daha beceremiyor ama bir yaşında ama bunu görüyor.
Hı hı.
Şimdi bizim aslında alışık olduğumuz hızlı geçmeler, dikkat noktasında özellikle bu bir platformda işte bir dakikalık dikkat sürelerimiz var artık hocam.
Hı hı. Tabii.
Yani biz saatlerce kitap okuyan, bir dakika yüksek değil mi?
Evet. Aynen.
E, normalde saatlerce kitap okuyan, kütüphanelerde, ben hatırlıyorum işte beşinci sınıfta, altıncı sınıfta kütüphanelere giderdik bu proje ödevlerini bitirmek için.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı. Tabii.
Şimdi biz saatlerce o kitaplara hani dikkat süremizi yönlendirebilen nesillerdik.
Tabii.
Hani burada dikkat süresini nasıl temelde toparlayabiliriz veya bu, bu, bu bizi nasıl etkiliyor?
Aslında şöyle, siz de ben de dâhil olmak üzere özellikle tabii pan her şeyi pandemi dönemine atıyoruz gibi oluyor ama yoğun ekranla ilişkimiz o dönem çok daha fazla başladı ve bununla beraber video içerikleri, iletişimler çok sık uyaran geldikçe, yani şöyle söyleyeyim size, biz ekrana aldığımızda ses, ışık, görüntü, uyaran fazlalığı var ve aslında beyindeki nöronlar bir o kadar da uyarılıyor, uyarana maruz kalıyor. Bu uyarana maruz kaldıkça aslında beyin o kadarlık bir uyaran istiyor. Daha sonrasında dönüp bakıp bir kitap okumaya döndüğünde ya da işte öğrenci için bir matematik, bir Türkçe ya da farklı derslerle ilgili bir şey yapmaya kalktığında o kadar uyaran yok orada ve ödül sistemini uyarmıyor. Bu yüzden de dikkatini sürdüremez noktaya geliyor. Ben bunu şuna benzetiyorum hatta. E, karnınız çok aç. Önünüze önce çok sevdiğiniz bir yemek getirildi ve onu yediniz, karnınız doydu. Sonrasında ama illa şunu da yiyeceksiniz deyip çok da sevmediğiniz bir yemek getirildi. Yemek konusunda ne kadar motivasyonunuz olur? Yani hepimizin malumu olmaz.
Olmaz. <laughs>
Şimdi burada da aslında beyindeki ödül mekanizması benzer sistemde işliyor. Yani biz dikkat süremizi bu anlamda yoğun ekran maruziyetiyle kısalttığımızda önce çok sevdiğimiz bir yemeği karnımız boşken almış oluyoruz. Tıkanıyoruz. Tıkanınca da diğerine dikkatimiz bir o kadar azalıyor haliyle. Ve çok fazla sosyal medya platformu var ve herkesin malumu çok hızlı bir şekilde tık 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 giden videolarla karşı karşıya kalıyoruz. Ve hiçbirimiz bundan muaf değiliz. Bence bunu unutmayalım. Bizim e, çok temel bir şeyimiz vardır, cümlemiz vardır. Hani kim daha yatkındır buna vesaire gibi herkes. Yani şu an hali hazırda hepimiz bu çemberin içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim. Bu yüzden de yapmamız gerekenler var bence. Hep beraber birbirimize yardımcı olmak adına.
Evet. Peki hocam, yapmamız gereken şeyler var. Bunun başında bir detoks. Bu dijital detoks mümkün mü? Az önce dediniz ki hani, bir tane öğrencinizin bir hafta boyunca teknolojiden uzak kaldığını, konuşma güçlüğü çekiyor muhtemelen.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, evet, evet.
Bununla beraber de çok güzel kelimeler çıkarttığını söylediniz.
Evet, evet.
Ya bu noktada biz ne önerebiliriz, neler yapabiliriz?
Bence dijital detoksa hepimizin zaman zaman ihtiyacı var. Gene diyetisyenliğe ya da beslenmeye geleceğim. Bazen ne yaparız? Ya bu aralar çok yedim, birazcık dikkat etmem gerekiyor deriz ve dikkat etmeye çalışırız, değil mi? Yani aynı şekilde ya bu aralar biraz fazla gitti bu iş, o yüzden de dikkat edeyim gibi bir süreci kendimizde aslında kendimizi izleme noktasında gidiyor olmamız lazım. Ben de benim bazı arkadaşlarım da sıklıkla yapıyorlar. Hatta ekran sürelerini paylaşıyorlar. E, işte son zamanlarda şu platformu sildim telefonumdan. Evet dondurmadım, sildim ama ekran sürem yarı yarıya düşmüş.
Süper.
Verimliliğim bir o kadar artmış gibi. Hani bunu mümkün olduğu kadar sürdürebildiğimizde aslında çok daha güzel bir şeyle karşı karşıya kalıyoruz. Aslında üretkenliğimiz artıyor. Da bununla ilgili şöyle bir dipnot da paylaşabilirim. Bir ara e, sosyal medya yasağı vardı Instagram'la ilgili olarak. O dönem sıklıkla kişilerden aldığım geri bildirim şuydu. Çok daha güzel şeylere vakit ayırır hale geldim gibi. Hani bir yanıyla sanki toplum baskısı olarak sanki orada kalmak ve bulunmak zorundaymışız gibi de hissediyoruz. Kaçırma, bir şeyleri kaçırma gibi ama her halükarda herkesin bir telefonu var artık günümüzde ve çok temel telefonlarda dahi ekran süresi kontrolü var.
Evet, evet.
Bakıldığında orada ekran süresi gözüküyor. Neye ne kadar vakit ayırdığımızla alakalı olarak. O yüzden burada hepimiz zaman zaman hem bu kontrolü yapmalı hem de tıpkı beslenmemize nasıl dikkat ediyorsak aynı şekliyle bu tüketime de dikkat etmemiz gerekiyor. Bir marketten bir malzeme aldığınızda içerik kontrolü yapıyorsunuz, son kullanma tarihi kontrolü yapıyorsunuz. O zaman ben neden kendimin maruz kaldığım video içerikleri, ekran ya da ekranla ilgili içerikleri kontrol etmiyorum? Yani o zaman bunu da kontrol etmem gerekiyor. Bununla ilgili de hepimizin demin bahsettiğim gibi bu anlamda zaman zaman dijital detoks yapmaya da ihtiyacı var.
Evet, bugünkü konumuzda biraz çocuklara, ondan sonra ebeveynlere de yer verdik.
Hı hı.
Her şeyin başında aslında bireyin kendini iyileştirmesiyle başlıyor.
Tabii. Tabii.
O yüzden önce biz, sonra bizden sonrakiler, çocuklarımız, bunlara önem vermemiz gerekiyor, ilgilenmemiz gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet, sorularım bu kadardı hocam. Geldiniz, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sorularımıza cevap oldunuz, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sizler de bizi dinleyenler, sizlere de ayrıca çok teşekkür ederiz. Tekrar kapatmadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. İçeriklerimiz devam edecek. Takipte kalın. Hoşça kalın.